Selamun aleyküm, kanalıma hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Kısır yapıyoruz. Şöyle bir ölçü kısırlık, köftelik ince bulgurum. Hemen kabıma alıyorum. Aynı ölçüde, aynı hangisiyle bulgurumuzu ayarladıysak aynı ölçüyle de suyumuzu kaynatacağız. Suyumuz kaynarken gülen yüzümüzün üzerine <laughs> şöyle <laughs> azıcık tuz atıyorum. Suyumuz da kaynadıktan sonra bulgurlarımız kabarsın diye bekleyeceğiz. Evet, suyum kaynadı. Şimdi bulgurlarımın üzerine gezdiriyorum. Şöyle de bir bulgurlarım ıslanırken ben de soğanlarımı doğrayacağım. Elbet bulgurum biraz fazla olduğu için 1,5 tane şu şekilde soğanı ince ince doğrayacağım. Önce şu küçüğü doğrayayım. Şöyle mümkün olduğunca ince. Evet, soğanlarımı da doğrarken şöyle yarım çay bardağı kadar sıvı yağımı tavama aldım. Yağım ısınırken ben de soğanlarımı doğramaya devam edeceğim. Evet, yağım ısındı. Şimdi soğanlarımı içine alıyorum. Soğanlarımı güzelce kavuracağım. Soğanlarımın üzerine şöyle azıcık tuz atıyorum, daha kolay kavrulması için. Hemen şöyle soğanlarımızı kavurmaya devam ediyoruz. Soğanlarımız da kavrulurken bulgurumuz suyunu çekmiş. Şöyle hafif havalandırıyorum. Hem daha kolay soğusun hem de rahatlıkla kabarsın diye.
Evet, yeşilliklerimi yıkadım. Soğanlarım kavrulurken ben de şöyle ince ince yeşilliklerimi doğruyorum. Maydanoz, kıvırcık da kullanabilirsiniz. Ben göbek almıştım. Göbeklerimi yıkadım, temizledim. Şimdi ince ince doğrayacağım. Şöyle daha büyük bir kabın içine doğradığım yeşillikleri alıyorum. Şöyle. Evet, mor lahana yapmıştım. Sirkeli limonlu. Ondan da ekleyeceğim. Şöyle suyundan da biraz alabilmek için. Çok güzel oluyor. Size de tavsiye ederim. Çok yakışıyor kısıra. Ben salatalarda kullanıyorum ama patates salatası, kısır hepsine çok güzel yakışıyor. Şöyle bir parça da içindeki suyundan da alacağım. Hem sirke dediğim gibi hem limon var. Evet. Evet, soğanlarım kavruldu. Beyaz soğan olduğu için çok da pembeleşmiyor. Zaten anlaşılıyor. Şöyle dolu dolu salçamızı ekliyoruz. Ben domates salçası kullandım. Dilerseniz varsa evinizde biber salçası da çok yakışır. Şimdi güzelce kavuracağız. Bir saniye. Hatta şöyle çok azıcık da karabiber serpiyorum. Daha da lezzetli olsun diye kavurmaya devam ediyorum.
Evet, salçamızı kavurmaya devam ediyoruz. Şöyle içine çok az su ekleyeceğim. Salçamız güzelce açılsın diye. Kenarları da al anneciğim.
Değil mi?
Hı hı. Azıcık daha ekleyeyim. <laughs> Evet, salçamı, soğanlı salçamı aldım. Bulgurumun üzerine şöyle döküyorum. Şuradan da bir kaşık bulgur alalım. Tavamızı iyice
Değerlendirelim.
Değerlendirelim. <laughs> Sosumuz kalmasın tavada. Evet. Bir dakika anneciğim, şunu koyayım. Şimdi güzel güzel. Hatta şunu da alayım. Biraz böyle havalandıra havalandıra karıştıralım. Evet, bulgurumuzun hepsini salçamızla buluşturduk. Hem de şöyle biraz soğuması için de yardım ediyoruz. Yeşilliklerimizi söndürmesin diye. Hatta şöyle bir 5 dakika bekletelim. İyice soğusun. Yeşilliklerimiz kötü olmasın. Evet, şimdi bulgurumla yeşilliklerimi şöyle karıştıracağım. Bulgurumu azar azar ekleyeceğim. Biraz karıştıracağım. Daha sonra yine ekleyeceğim. Daha kolay oluyor böyle. Şöyle hafif karıştırıyorum. Bu arada tuzu, limonu, ekşiliği yani tamamen damak zevkinize göre ayarlayabilirsiniz. Şöyle biraz daha bulgur alayım anneciğim. Hatta şöyle limonunu da bir tane küçük limon suyumuz var. Yarısını ekledim. Bir parça daha tuz atıyorum. Pul biber, karabiber yine zevkinize göre ekleyebilirsiniz. Şöyle. Evet, şöyle birazcık da pul biber atıyorum. Sumak da çok yakışır. Aklınızda bulunsun. Tekrar şöyle birazcık karıştıracağım. Kalan limon suyumu da ekliyorum.
Evet, kalıba yerleştiriyoruz. Evet anneciğim. Biraz daha elini bu tarafa getirir misin?
Heh.
Kenarlarını da güzel doldur. Şekli güzel olsun. Biraz daha alır.
Düştü.
Olsun, bir şey olmaz. Evet, kalıbımızı şöyle.
Ya bozuk çıkarsa. Ah.
Yok, güzel çıktı. Şöyle de koyayım anneciğim, sen bir göster. Yapacak, deneyecek olan herkese şimdiden afiyet olsun. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.